Uh, evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evet, bugün sizlerle maskeden paraşüt yapacağız. Evet, burada sizler görmüş olduğunuz gibi maskemiz burada. Buradaki bu maskeden bir paraşüt nasıl elde edilir? Bugün sizlerle ona bakacağız. Evet. Evet. Bu şekilde, bu şekilde arkadaşlar. Öncelikle buradan maskeyi koparıyoruz. Burada eşyalarımız var. Evet, bu eşyalardan maskeyi koparıp biz bizlere böyle bir eğlenceli bir boru işlemi uygulayacağız. Evet, bu şekilde. Evet, öncelikle şurayı bir delmemiz gerek. Heh. Evet. Bu şekilde şimdi bakın. Evet, maskeden şöyle bir bu şekilde bir eğlenceli bir şey yaptık. Bakın. Evet, trompet maske olarak da bildiğimiz bu eğlenceli mekanizmayı kurdum. Bakın. Bakın bunu. Evet, trompet maske yaptım. Evet, trompet maske nasıl yapılır bunu gösterdim sizlere. Bir ucu kopmuş olabilir bunun ama bakın. Bunları yapmak için çok basit. Sadece bir maske alıp içine boru koyup da bu şekilde bu sesi çıkartmak hiç de zor değil. Bunları ben sizlere göstermiş oluyorum. Gerçekten eğlenceli ve bence aha, iki numara bir özellik daha var. Bunun bir diğer özelliği de şu. Bakın burada heh, şey bunu görüyorsunuz ya. Bunu gördüğünüz ilk andan itibaren bakın buradan böyle heh, bunu görüyorsunuz bakın. Maskeyi iyice bir yağlayalım. Şöyle bir şey yapalım. Evet arkadaşlar, bunları böyle iyice bir evet iyice bir iyice bir şöyle rahatlatıyoruz. Bir dakika. Sonra bakın içinden şöyle hop. Aha. Oba. İçinde kaldı. Neyse. Bu şekilde. Aha, burada da şeyimiz, cevizimiz kalmış. <coughs> Evet, cevizi de yiyeceğiz. Bu şekilde bunların içlerinden bu şekilde besini tüketmemiz gerek, önemli. Neyse. Hı.
Gerçekten bu maskeyi yapmak bayağı eğlenceli ve rahatlık verici. Hoppa, şunu da şöyle koyayım. Bakın. Evet, trompet maske yaptım. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde gerçekten maskeden trompet yaptım. Çok komik değil mi ama? Komik olması güzel ama sevindirici olması, kullanışlı olması daha önemli. Bu şekilde gerçekten eğlenceli bir yapım. Hoppa bakın. Hoppa bakın dönüyor. Dönmesi de. Dönmesi de ayrı bir iş. Bu şekilde bakın. Gerçekten bizlere farklılık sunuyor. Bakın. Evet. Evet. Paraşütlü trompet. Bakın. O zaman şimdi atıyoruz. Bakın şöyle. Aha. Pek bir işe yaramadı mı? Bir dakika. Yaraması gerekiyor. Yaraması çok önemli. üç, iki, bir. Masadan yapayım. üç, iki, bir. Evet. Paraşüt trompet yaptım. Gerçekten bu biraz eğlenceli. Eğlenceli olmasından kastım biraz da kullanışlı. Evet, kullanışlı olmasını beğenenler videoyu beğensin hemen. Gerçekten farklı ve eğlenceli, bize eğlencesini bile sunduruyor. Bakın. Ay, ne kadar da şey. <coughs> Evet. Buradan sonra işte böyle bu şekilde ortasında silebiliyorsunuz. Buradan bu şekilde evet. Maskeli, maskeli trompet yaptım. Sizler de hemen bunu beğendiyseniz hemen aşağıdan beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir dakika, bunu nereye koyayım? Buraya koyduk. Evet. Aha, birazcık daha yağlayalım. Hı. Bakınız arkadaşlar. Bu şekilde böyle yaptık. Ama neyse. Evet. Artık bu şekilde bir videonun daha bir videonun daha sonuna geliyoruz. Böyle videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı yarınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere artık ve bay bay.